Alt baştan yapalım mı çekimi? Budama işi. Ha böyle toplarken ha, çekebilirsin.
Sen öyle bırak ben çok akıllı almış.
Kes.
Oradan bir tanesini böyle yap, şuraya şuraya eğil öyle. Öyle göster şuraya bana bak. Bak bana.
Yakından çekersin, şeyi çekersin. Tamam abi, orayı onu bir tane onun gibi keserken bir uzaktan alayım abi. Elini.
E, bahçe işini hobi olarak sevdiğim için e, bu işe girdim. E, bu yılda bu yılda Tarım İl Müdürlüğü'nün teşvik kapsamında bahçemize bir dönüm yerine e, çilek uygulaması yaptık. E, şu an e, kırk beş elli gün oldu dikeli. Bu sene verim dikim yılına göre normal, sadece ikramlığımız var. Satışımız inşallah gelecek sene olacak. Bu sene sadece eşe dosta ikram edeceğiz. E, bu çilek normal şartlarda daha sıcak iklimi sevdiği için bizim buralarda fazla ekilmiyordu ama iklim şartları değişti. Sivas'ımızın da iklimi bu ürünü yetiştirmeye uygun hale geldi. E, işte ziraat mühendisi arkadaşlarımız bu işe yönelttiler. E, onların kontrolünde diktik. İnşallah güzel bir verim alacağız. Şu an ilk meyveleri aldık, tadına baktık, beğeniye sunduk.
İlk meyveleri aldınız sanırım.
Tadına bakanlar, ziraat mühendisi, Tarım İl Müdürlüğü'nden gelen zira-, ziraat mühendislerimiz beğendi.
Hedef nedir abi?
Hedef bu ürünlerin de Sivas'ta yetişebildiğini vatandaşlarımıza göstermek. Teşvik kapsamı, kapsamımızda buraya beş bin adet fide dik, e, çilek fidesi diktik. İşte inşallah bu sene tadımlık fide başı yüz elli iki yüz gram alırsak herhalde bir üç yüz dört yüz kilo bu sene alırız. Ama gelecek sene hedefimiz biraz daha yüksek. E, tadımlık olduğu için tercih eden, isteyen herkes gelip dalından toplayıp yiyebilir.
Tamam. Evet, güzel oldu.